Aa, ne oldu Muaz'ımıza? Bebeğimize ne oldu? Hafsa, sen ona video açmadın mı? Hadi bebeğimize video açalım. O da izlesin. Bakalım ne oynayacakmış.
Haydi hemen uyan, bekliyoruz seni, eğlenceye hazırlan. İşte biletin burada, tren çıktı yola. Raylarda kaya kaya getirecek seni bizim istasyona. Çuf çuf çuf, burada eğlence. Çuf çuf çuf, hadi katıl bizlere. Çuf çuf çuf, çocuk çuf, çocuk çuf. Detayları yakala.
Şuradan da biraz.
Aa, Çuf Çuf oynadı. Çok güzel bir program bu.
Bakayım.
Evet. Efendim?
Mutlu, bitmedi mi daha?
Az kaldı Ekin abla, dayan biraz.
Kolum çok yoruldu.
Bir dakika, bozma sakın pozunu. Çizdiğim her şey boşa gider.
Boşa mı gider?
Hafsa, hadi gel bebeğimize video açalım. Hadi gel. Hadi gel. Hadi Muaz abla sana video açsın. Ne açalım bebeğimize? Ne açalım? Hı? Muaz. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Gel abla sana açsın, gel. Gel gel. Gel, gel bakalım bakalım bakalım. Aa! Ne açalım ona? Aa, gezegenler açsak mı? Ama Muaz Nilo'yu çok sevmiyor. Ona gezegenler açalım mı? Muaz, hadi gel. Hadi gel. Hadi birlikte izleyin bakalım. Hafsa bak, Nilo'dan hoşlanmıyor Muaz. Bunu sevmiyor. Ona başka bir tane açalım mı? Neden? Ama çok günah, ağlıyor. Açalım mı? Teşekkür ederim. Hadi gel. Hadi. Sen yazabiliyor musun? <laughs> Çok komik. Dur ben yazayım. Dur ben sana yardımcı olayım. Dur, yanlış yazdın. Yazamadın ki. Hafsa, yazamadın ki. Ne yazdın bakayım? Gezegenler. Hadi yaz bakayım. Muaz, ağlama ağlama, tamam tamam. Şimdi abla senin için gezegenleri açacak. Hafsa, ben sana yardımcı olayım. Hafsa bak, bebek çok ağlıyor. Bırakır mısın lütfen? Hafsa.
Hafsa dur lütfen. Gezegenler. İşte burada. Muaz bak. Muaz bak. Sildin mi? Muaz işte burada. Bak. Bak. Aa, sesi yok. Sesini de açalım mı? Hadi sesini açayım. Burada. Muaz bekle, abla sana sesini açsın. Aç aç aç. Aa. Hadi sen de söyle. Pa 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 na ay ay diye. Hafsa bu senin en sevdiğin şarkı mı? Yine mi değiştireceksin? Bak gezegenler çok eğlenceli. Gezegenleri açalım mı? Bak Hafsa bak bak gezegenler. Gezegenler, gezegenler. İşte burada gezegenler. Aa, yeni gezegenler videosu da varmış.
Sevimli dostlar. Kırmızı balık. Sevimli dostlar.
Ay bu salon böyle harika oldu. İyi ki değiştirmişim bu dizaynı. Hiç de bile olmadı. Çok dar.
Ama Muaz bunları sevmiyor. Hafsa Muaz'a bebek şarkıları açmamız gerekiyor. Hafsa.
Buraya alalım.
Muaz'a bebek şarkıları açmamız lazım. Yine ağladı. Hafsa çok ağlıyor. En iyisi mi ben ona telefonumu vereyim. Gerçekten çok yazık ama. Telefonumu vereyim mi bebeğe? Muaz bak abla sana gezegenler açıyor. Bak. Aferin kızıma.
Aa! Aferin Hafsa'ya.
Neden bu cama?
Bebek ne yaptın? Hafsa sen mi kapattın? Neden?
Nerede?
Nerede gezegenler? İnanmıyorum. Gezegenler neredesin? Nerede bu gezegenler? Gezegenler. Neredesiniz? O ses tuşu. Hadi baştan yazalım. Yazalım mı? Hadi yazalım. Muaz sana abla gezegenler açsın mı? Abla sana gezegenler açsın mı? Hadi Muaz'ı uyutalım. Hadi Muaz'ı uyutalım en iyisi. Muaz'ın çok uykusu geldi. Hadi piş piş yapalım. Hadi, hadi.